Oo.
Allah bu iyi dayı. Turna da olabilir.
Dayıdan kepçeyi alır geliriz abi.
Tamam, turnaya benziyor dayı.
Hadi inşallah abi.
Turna turna.
Kepçeyi alayım gelin.
Al gel.
Dayı kepçe var mı kepçe?
Oo, takoz takoz.
Ana.
Mustafa yap, Mustafa yap.
Oo. Rekorun sahibi.
<laughs> Yine yaptık yapacağımızı.
<laughs> Oy yavaş aslanım.
Big part perch.
Vay.
<laughs>
<laughs>
Allah ağzının ucundaymış. Dedim ya takoz değil sana.
Evet abi.